Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Yağmur Tanrı bu akşamki Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz yine muhteşem paylaşımlar yaptı. Yarın ise büyük gün arkadaşlar. Yağmur Tanrı Sefsin bir etkinliğe katılıyor ve sizler için bu etkinlikten olan yepyeni haber ve görüntüleri paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız tabii ki kanalımda olmalı. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.